Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bildiğiniz gibi bankalardan sicili bozuk olması sebebiyle kredi veya kredi kartı başvurusu yaptığında maalesef kredi alamıyorlar. Bunlarla ilgili devlet tarafından çıkartılan yedi bin dört yüz yirmi sayılı bir kanun var. Bu kanuna göre ilgili kanun maddesine uyanlara Türkiye Bankalar Birliği'nde tutulan, hani sizin o risk raporunuz var ya, orada siciliniz bozuk görünüyor. Onu dikkate almadan değerlendirmek zorunda. Bankalar sizin eğer kanuna uyuyorsanız, yedi bin dört yüz yirmi sayılı kanunun içindeki maddeye uyuyorsanız, sizin Türkiye Bankalar Birliği'nde tutulan risk raporunuzu dikkate almadan değerlendirmesi gerekiyor. Kanun bunu söylüyor. Fakat kanuna uymamasına rağmen daha önceki çıkan kanun maddelerine de e, vurgu yapıyorum. iki bin yirmi yılından iki bin yirmi beş yılına kadar bizden alınan sicil affı dilekçesi sayesinde şu ana kadar on yedi binden fazla vatandaşımız kredi ve kredi kartına kavuştu. Zaten eski takipçilerim iyi bilir. Bu konuyla ilgili arkadaşlar e, size çıkıp çıkmayacağını bilme ihtimalimiz yok. Yani biz sadece ne yapıyoruz? Dilekçe hazırlıyoruz. Peki bu dilekçe nedir? Yani sicil affı dilekçesi nedir? Yani şubeye gidip ya da bankaya, bankanın şubesine gidip söylesem e, olur mu? Arkadaşlar yedi bin dört yüz yirmi sayılı kanunu bilmeyen onca insanlar var ki biz dedik ki bunu bir dilekçe haline getirelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na yazı yazdık, oradan bilgi aldık. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na yazı yazdık, oradan bilgi aldık. İşte ilgili kurumlardan yazılar yazdık, geri onlardan bilgiler aldık ve toplamını üç sayfalık bir sicil affı dilekçesi haline getirdik. Dedik ki benim de kendi düşüncelerimin olduğu yazıyı dilekçenin içerisine ekledim arkadaşlar. Siz o dilekçeyi bankanın genel müdürlüğüne göndererek ben sizden kredi ve kredi kartı başvurusunda bulunmak istiyorum. Buna istinaden beni değerlendirmenizi rica ediyorum diyorsunuz ve banka ilgili kanuna göre seni değerlendiriyor. Ee, yani şunu söyleyeyim ben size. K K B puanı sekiz yüz kırk altı olana benden alınan dilekçe sayesinde kredisi onaylandı. Bunun videolarını çektim arkadaşlar. Biz bu adama kesin çıkar demedik. Biz kredi çıkartan bir kurum değiliz. Dilekçe hazırlayan bir iş yeriyiz biz. Gönderdiler ve denediler. Yani e, on yedi bin kişinin içerisinden şu ana kadar e, sicili bozuk belki binlerce insan var. Kanuna uymamasına rağmen. O yüzden diyorum ki Türkiye genelinde herkes e, ne olduğu önemli değil. Dilekçeyi gönderip denemesinde fayda var arkadaşlar. Fayda olabilir diyeyim ben size. Fayda var demeyeyim. Şimdi kelime oyunu olmasın. E, fayda olabilir. O yüzden WhatsApp'tan yedi yirmi dört yazarak dilekçenizi alabilirsiniz. WhatsApp numaramız nerede? Bak burada yazıyor kardeşim. WhatsApp'tan yaz, dilekçeni al ve bankaların genel müdürlüğüne P T T yoluyla gönder. Ondan sonra bekle. Ortalama bir hafta on gün içerisinde olumlu ya da olumsuz dönüşler yapılıyor kardeşim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.